Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün çok değişik bir challenge yapacağız. Kaderine razı ol challenge'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ama bu sefer kağıtlar olmayacak. Direkt yemekler böyle atacağım. Üstünde yazan yiyeceği alacağız. Burada farklı farklı yiyeceklerimiz var. Göstereyim sırayla. Şöyle acı biberlerimiz var. İki tane iki tane yenilmesi gerekiyor. Ekşi eriklerimiz var. Erik severim ama ekşi sevmem. Dolmalık biber var. Burada kuru yemişler falan var. Leblebi gibi. Burada sivri biberin ucu var. Acı ucu. Bir de iki tane şu küçük kuru yemişlerden var. Neyse, şimdi hemen başlayalım o zaman. O zaman ben atıyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar bu galiba şey, şu hani fındıklar, fıstıklar var, onlardan diyor. Onlardan hepsini yemeliyiz. Şöyle hepsini çıkartayım. İçinde kötü olanlar da var, güzel olanlar da var. Şöyle. O zaman ben yiyeyim. İlk olarak şu güzelinden başlamak istiyorum. Şu badem. Kırıl be. Bir tane daha varmış ondan. Badem ya. Buna badem mi dedim? Bu yeşil fıstık herhalde, öyle bir şeydi. Bu badem. Bu var. Mısır. Bu kadar. Hepsini yedim. O zaman bir tane daha atalım. O zaman atıyorum. Acı biber iki tane. Bunlardan bahsediyor. Arkadaşlar bunlar aşırı acı, bilmeniz lazım. Ben kendime bir su alıp geleyim. Suyumu aldım. Şimdi yiyeceğim. Bir de ikisini de yiyecekmişim. Şundan başlayalım o zaman. <laughs> Ay çok korkuyorum. Bir, iki. Çok acı.
Oo, aşırı acı. Benim bunu ayıklamam lazım. Ayıklığın içinde bayağı bir şey var. Çekirdeği var. Ayıkladım. Şöyle içindeki tüm çekirdeklerini çıkarttım. Çok acı, hızlıca bunu da yemek istiyorum. Aa. Hmm. Acısı hala dilimde. <clears throat> Arkadaşlar aşırı acıydı, görmen lazım. Dilim şu an yanıyor. Hemen diğer ikisini yapacağım. Bir daha geldi aynısı, acı biber iki tane. Evet, ondan yine geldi. Hı, bu da diğer acı biber. Bundan. Arkadaşlar bir bardak daha su içtim. Bitti hepsi. Kendime geldim. Şu anda biraz daha yine atıyorum. Um, yine yine iki tane o acı biber geldi. Dolmalık biber. Dinlesenize. Ben bunun hepsini yerim. Güzel ama biraz yeşil. Arkadaşlar hepsi bitti. Yeşil elimiz kaldı. Bir de bunlar kaldı, bu ikisi. Ay çok kötü onlar da. Atıyorum. Ya yine mi iki tane acı biber gelir ya? Dolmalık biber. Oy düştü. Olmadı.
Acı yeşil biber geldi. Yine. Yine. Ha, bu sefer yeşil erik geldi. Yeşil erik diyelim. Üç tane. Ama ekşi. Üç tane yeşil erik aldım. Arkadaşlar son bu kaldı. Bunu da yiyeceğim. Bu videomuzun süresi bitiyor. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.